Bile bile gizliyorsunuz gerçeği. Peki gizlemekte kalmıyorlar. Ve kâlet taifetun min ehlil kitap. Gene bu ehli kitaptan bir grup. Yani o uzmanlardan, hahamlardan bir grup. Adamlarını çağırıyorlar. Diyorlar ki gidin. Belki bunlardan haham olanlar da olabilir. Gidin diyorlar. Aminu billezî unzile alellezîne âmenû veçhen nehar. Günün başında müminlere indirilenlere inandığınızı söyleyin. Bak ne yapıyorlar onlar? Onların ne yaptığını da Bakara yetmiş beşinci ayetten öğreniyoruz. Allahü Teala diyor ki efelatma'un en yu'minu lekum ve kad kâne ferîkun minhum yesma'une kelâmallah. Siz bunların size inanacağını mı bekliyorsunuz? Geliyorlar, Allah'ın kelamını dinliyorlar. Kur'an Kur'an dinlemeye geliyorlar, dinliyor. Uzman bunlar. Bilgili kişiler. Sümme yuharrifunehu min ba'di ma akaluhu. Bakıyorlar bu Allah'ın kelamı ama anlamını kaydırıyorlar. Mesela bugün Resul ve Nebi kelimelerinin anlamı ciddi manada kaymış. Allahü Teala diyor ki Resul'ün görevi tebliğden başka bir şey değildir. Bunların faaliyetleriyle bugün İslam aleminde Resul Nebi yerine gelmiştir. Allah'ın sözü başka, Resul'ün sözü başka hale getirilmiştir. Bir tahrif yapılmış. İyi bilmeyen insanların zihninde bu karışıklık meydana getirilmiş. Bugün bütün üniversitelerde, bütün ilahiyat fakültelerinde, bütün imam hatiplerde bu ilim olarak okutuluyor. Çıkıyorlar, hoca kılıklı insanlar televizyonlarda bunları söylüyor. Tahrifat yapıyorlar, yani doğru anlaşılmasın diye. Tahrif dediğimiz anlam kayması yapıyorlar. Ve hum ya'lem, bunu bile bile yapıyorlar. Ve izâ lekullezîne âmenû kâlû âmennâ. Müminlerle karşılaştıklarımız âmennâ diyorlar. Bak, bak mümin olduklarını söylediler mi? Ve izâ halev ba'dum ilâ ba'din kâlû etuhaddisûne mimâ fetahallahu aleyküm liyuhâccûkum bihi inde rabbikum. Birbirlerine de diyorlar ki Allah'ın size açtığı bu gerçeği onlara niye söylüyorsunuz? Tamam, bu Allah'ın nebisi, Kur'an Allah'ın kitabı ama bu adamlara söylemeyin. Allah'ın yanında size karşı şahitlik yaparlar. <laughs> Sanki Allah'ı kandıracaklar, görüyor musunuz? Yani o kadar kendilerine güveniyorlar ki. Şimdi işte bunlar diyor ki bir grup, şimdi tekrar Ali İmran suresine dönüyoruz yetmiş ikinci ayete. Ve kâlet taifetü min ehlil kitap. Ehli kitaptan bir grup şöyle dedi. Âminû billezî unzile alellezîne âmenû veçhen nehâri ve kufru âhirehu. Günün başında gidin sabahleyin Muhammed'in yanına. Deyin ki âmennâ. Az önce okuduk ya, âmennâ. Sen Allah'ın Resulüsün. Bu kitap Allah'ın kitabıdır. Hiç şüphe yok. Şimdi şuraya farz edin ki bir haham geldi. Siz burada derstesiniz. Burada bizi dinledi. Kalktı dedi ki beyler ben şu sinagogun hahamıyım. Gerçekten beklediğimiz kitap buymuş. Ben şimdiye kadar anlayamamışım. Muhammed gerçekten Allah'ın elçisiymiş. Hepiniz şahit olun. Ben Muhammed'in Allah'ın elçisi olduğuna, bu kitabın Allah'ın kitabı olduğuna şehadet ediyorum. Ne yaparsın? Hepiniz mutlu olmaz mısınız? Anlatır durursunuz değil mi? Ya bir haham geldi. Süleymaniye Vakfı'ndaki derse kalktı böyle söyledi ya. Çok da mutlu olduk. Adamı tebrik ettik. Bir de bir davet edelim, adama ikramda bulunalım dersiniz değil mi? Bak şimdi böyle yapıyorlar. Sabah, gidin sabahleyin bunu söyleyin. Peki vekfuru ahirehu. Günün sonunda da gidin. Mesela aynı haham geliyor. Diyelim ki bir hafta sonraki cumartesi dersine gelse. Dese ki beyler Ben geçen hafta burada Muhammed'in Allah'ın elçisi, Kur'an'ın Allah'ın kitabı olduğunu söylemiştim ya ama yanılmışım. İşte şu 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 şeylerden dolayı bak yanlışlar var. Bu Allah'ın kitabı olamaz. O zaman ne olursunuz? Acaba ya Allah Allah. Ya bu adam haklı olabilir dersiniz değil mi? Demez misiniz? Bak diyorlar ki gidin günün sonunda da kafir olduğunu söyleyin. Peki beklenti ne? لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Belki bunlar dinlerinden dönerler. Bu ne şimdi? Organize kafir yapma hareketi değil mi? Ekip. Bakın bunlar Resulullah hayattayken Medine'de bu işi yapıyorlar. Bu Kur'an-ı Kerim'in şeyi. Şimdi hatta onunla da kalmıyorlar. Yine Ali İmran suresinin doksan dokuzuncu ayetinde Allahü Teala şöyle diyor. Ya ehlel kitap. Kul ya ehlel kitap. Bu insanlara, bu uzman kişilere şunu söyle. Mesela biz haham diyelim, buraya gelmiş. Ey haham diyelim. Ey hahamlar. Lime tasuddûne an sebilillah men amene. Niye mümin kişileri Allah'ın yolundan engelliyorsunuz? Niye bu insanların kafasını karıştırıyorsunuz? İşte bugün de Kur'an tarihseldir maalesef, bugünkü dersimizin sebebi o işte. Onun da tamamen onların faaliyeti yani. Bakın biz bizim biz gerçekten bu ayetlere rağmen ya konuda kaç kere ders yaptık. Allah rızası için ne olur? Ya Batı'da ilahiyat doktoru olunur mu ya? Ve İngiltere'ye gönderip efendim papazın yanında ilahiyat doktoru, hahamın yanında ilahiyat doktorası yaptırıyor. Ya geldiği zaman ne anlatacak burada? Bir de hava atıyor. Biz İngiltere'de doktora yaptı. İyi etmiş. Ondan sonra parasını da devlet veriyor. Milletin para iki kesesinden. E tabii ki bu, bu bugünkü günler olacak. Sen besliyorsun, sen şey yapıyorsun. İlahiyat fakültelerinde ne bekliyorsun? Millet deist oluyormuş. Ya ne olacaktı? Ya ne olacaktı? Söyleyin bakayım bana. Müslüman mı olacaktı? Ha, İngilizce ilahiyat bölümü var. Bu ne man- mantıktır ya Allah aşkına ya? Neyse. Bak diyor ki Allah, tebğûneha ivecen ve entum şühedâ. Bile bile orada böyle zihin karıştırıcı, pek anlaşılmayacak anlam kaymaları yaptırıyorsunuz. Herkesin anlayamayacağı. Kim yaptırıyor bunu? Medine'deki Yahudiler. Peki bunu nasıl yapıyorlar? Bunu da yine Ali İmran suresinden görüyoruz. yetmiş sekizinci ayette Allahü Teala diyor ki ve inne minhum leferikan. Bu ehli kitaptan bir grup var diyor. Yelvûne elsinetehum bil kitap. Ayeti okuyorlar. Bunu şey yapan aklıma hep şu geliyor. Bugün de çıkıyorlar. Hadis olmadan din anlaşılmaz. Kardeşim hadis çok önemlidir. Kur'an ayetlerinden çıkarılan hikmettir ama sizin sizin ne hikmetten haberiniz var, ne hadisten ne Kur'an'dan. Siz sadece ezbercisiniz. Efendim Allah emretmiştir. Atiyullah ve atiyur Resul. Resul'e itaat edin. Allah'a itaat edin. Resul'e itaat edin. Resul'e itaat ayrı bir itaattir. Ayrı mı? Allah men yuti'ir Resul'e fakat ata Allah demiyor mu? Resul'e itaat eden Allah'a itaat etmiş olur diyor. Ondan sonra peki Resul'ün görevi ne? Ve mâ aler Rasul illel belâ. Resul'ün görevi sadece Allah'tan aldığını tebliğ etmektir.
Ya eyyüher Resul belli ma unzile ileyke min rabbik. Ey Resul, Rabbinden sana indiril, ne indirilmişse onu insanlara anlat. Fe illem tef'al fema bellagte risaletehu. Bunu yapmazsan elçiliği yapmazsın diyor. Şimdi bunlar dillerine do- Bak işte Allah'a itaat. Resul da Muhammed'dir, Muhammed'e itaat. E şimdi vatandaş bilmiyor ki kavram kargaşası ve bu ilim haline geldi bugün İslam aleminde. İşte bunların bunların faaliyetleri. Resulullah hayattayken başlamışlar bu faaliyete. Yegulûne huve min indillah. Mesela litahsebu minel kitap ve ma huve minel kitap. Kitabın hükmü zannedersiniz ama kitabın hükmü değil. Bunlar zihin karıştırıyorlar. Ve yegulûne huve min indillah ve ma huve min Allah Allah böyle demiştir diyorlar. Allah'ın hükmü budur. Biraz önce kızım bana bir video dinletti. Efendim Buhari'ye ve Müslim'e uymayı Allah emrediyor değil mi? Ayet varmış. Tövbe estağfurullah. Tabii işte bunlar hep iveç yani şey zihin bulandırıcı faaliyetler. Bir de giyim kuşamla da insan göz dolduruyorlar. Benim şu kadar da sosyal medya takipçim var. Bu, bugünün şeyi de o biliyorsunuz. Ve yekulûne alallâhil kezibe ve hum ya'lemun. Bile bile Allah'a karşı yalan söylüyorlar. Peki bunlar, bakın bunlar bile bile kafir oldular değil mi? Önce inandılar. Bu Allah'ın elçisi. Bu kitap Allah'ın kitabı. Ondan sonra ne yaptılar? Hesaplarına gelmediği için üstünü örttüler. Peki üstünü, ne yapıyor Allahü Teala da? Bakın organize hareket. Dikkat ediyor musunuz? Ferdi değil, kişisel değil, organize. Ve dindar gözüküyorlar değil mi? Mümin gözüküyorlar. İşte iblisin yaptığı gibi sırat-ı müstakimde çalışmıyorlar mı bunlar? Yani Müslüman gözükerek çalış, çalışmalarını yürütüyorlar. Zaten o haham gözükte, papaz gözükte sen onu hiç dinlemezsin ki.